Merhaba sevgili arkadaşlar. Birçok insan numeroloji ile ilgileniyor ve sayıların hayatımızdaki rolüne inanıyor. Bu videoda sizlere herkesin kişisel yılını nasıl hesaplaması gerektiği ve bunları hayatımızda nasıl uygulayabileceğimiz hakkında bilgiler vereceğim. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin ve böyle nokta atışlı videolarımın devamını gelmesi için tabii ki kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bugün kişisel yıl sayımızı nasıl hesaplayacağımızı öğreneceğiz ve belirli bir yaşam yılında hayatımızı inşa ederken neyi vurgulamamız gerektiğine dair bir dizi ipucu alacağız. Bu formül herkes için ve her yıl için evrenseldir ve aynı zamanda doğum tarihimize dayandığı için herkes için bireyseldir. Doğum tarihimiz ise kaderin çeşitli işaretleri, tavsiyeleri ve ipuçlarıyla doludur. Pekala, şimdi kişisel yılımızı hesaplamaya başlayalım ve buna dayanarak bir yıllık planlarımızı gözden geçirerek düzeltmeler yapalım. Hayatta zamana ayak uydurursak o zaman her şey bizim için daha kolay olacak ve hayatın imtihanlarından ve sınavlarından daha azını alacağız. Doğum gününüze doğum ayınızı ekleyin. Bu sayıya içinde bulunan yılın sayısını ekleyin ve bunların toplamını tek bir sayıya getiriyoruz. Bu ise sizin yılınızın kişisel sayısı olacak. Örneğin doğum tarihi 4 Nisan. Şu an 2021'deyiz. 0 artı 4 artı 0 artı 4 artı 2 artı 0 artı 2 artı 1 eşittir 13. Sayıların toplamı 13'tür. Bunu da tek basamaklı bir sayıya getirelim. 1 artı 3 eşittir 4. Yıl sayısı 4'tür. 4 Nisan için geçen yılı hesaplarsak 0 artı 4 artı 0 artı 4 artı 2 artı 0 artı 2 artı 0 eşittir 12. Sayıların toplamı 12'dir. Tek basamaklı bir sayıya getirirsek 1 artı 2 eşittir 3. Yıl sayısı 3'tür. Yani 2020'de yıl sayısı 3'tü. Eğer hesaplama sonucu 11 veya 22 ise bunun belirli anlamları olacaktır. Bunlar hayatınızda çok önemli yıllar olacaktır ve bunların anlamları ayrı ayrı vurgulanır. Bu yıllar boyunca ilahi ışık size doğru saçılacaktır ve bu yıllar Yaradan'a ve onun iradesine adanmalıdır. Kişisel yıl 1. Başlangıç yılı. Bu yıl yeni başlangıçlar için, yeni tohumlar ekmek için, tüm yeni şeyler için iyidir. Önümüzdeki 9 yıllık yaşam döngüsüne başlamak için bu yıl bizim için çok önemlidir. Ne ekersen gelecekte onu biçersin. Dikkatlice düşünmeniz ve kendi hayatınıza neleri getireceğinizle ilgili tüm yeni şeyleri planlamanız gerekecek. Kalbinizi ve içsel arzularınızı dinleyin. Başkalarının tavsiyelerini görmezden gelin. Bu sizin hayatınız.
Onun kontrolünü kendi elinize alın. Tüm kişisel yeni başlangıçlarınız evren tarafından onaylanır ve desteklenir. Zaman kaybetmeyin. Aksi takdirde sonraki tüm yıllar beklenmedik olacaktır. Bu yıl için kırmızı renk uygundur. Hayatınızda çok fazla kırmızı olsun. Kırmızının titreşimleri ihtiyacınız olan enerji spektrumu ile sizi besler. Kendinize ve gücünüze güvenmenizi sağlar. Sonuçta iyi bir başlangıç zafere yol açar. Eviniz için kırmızı bir şeyler alın. Kırmızı ve çeşitlerini kıyafetlerinizde kullanın. Kırmızı takılar, özellikle yakutlarla bezeli takılar da bu yılın enerjisine uyum sağlamanızı sağlayacak. Kişisel yıl 2, sabır yılı. Tohumlar ekilmiş. Pinokyo kadar sabırsız olmayın. Fidanların filizlenmesini beklemeniz gerekiyor. Dinlenmeye ve sakinliğe odaklanın. Konunuzla ilgili bilgilerinizi toplayın ve becerilerinize cila verin, parlatın. Hiçbir şeyi hızlandırmaya çalışmayın. Sabırlı olun ve bekleyin. Her şeyi doğru planlamış ve başlattıysanız çok aktif çabalarınız olmasa bile meyve verecektir. Düşünün, planlayın ve acele etmeden ilerleyin. Bu yıl sevgi, aşk, ortaklık, ilişkileri güçlendirme ve işbirlikleri için iyi bir yıldır. Bu yıl için turuncu renk uygundur. Hayatınızda mümkün olduğunca çok portakal rengi bulundurun. Taşlar arasında burcunuzun taşı ile çelişmiyorsa en uygunu ay taşıdır. Kişisel yıl 3, sevinç yılı. Bu yıl mutluluk yılıdır. Kendinize ve 2 yıl önce başlattığınız işinize inanın. Tohumlar kök salmaya başlayacaktır. Planınız hayatınızda kendini göstermeye başlayacaktır ve göreviniz hatta küçük de olsalar her biri için mutlu olmaktır. Eğlenin, sevinin, arkadaşlarınızla görüşün, seyahat edin, sadece keyif veren şeyler yapın. Yaşam tarzınızı zorlaştırmayın. Gülümseyin, tebessüm edin, şarkı söyleyin, dans edin, yaratıcılık yoluyla kendinizi ifade edin. Bu yıl aşk size her şeyde eşlik edecektir eğer üzüntü olmazsa. Kendinizi sarı güneşli bir renkle kuşatın. Bu rengi evinize getirin ve kıyafetlerinizde kullanın. Topaz yılın süsü olabilir. Onun enerjisi sizin yılın enerjisini yükseltir, neşenizi arttırır ve bu da tüm işlerde başarı anlamına gelir. Kişisel yıl 4, uygulama, iş yılı. Tohumlardan filizler çıktı, işe başlama zamanı geldi. Hayatınızın bir envanterini çıkarın. Hayatınızdaki gereksiz şeylerden, yabani otları ayıklamak gibi kurtulun. Arzu ve tutkuyla çalışın. Bunun için yeterli enerjiniz olacaktır. Ortaya çıkacak olan sorunları kararlılıkla çözün. Tembel olmayın, durmayın. Bu yıl ne kadar verimli çalışırsanız o kadar harika sonuçlar elde edersiniz. Yılın rengi yeşildir. Yılın taşları zümrüt ve nefrittir.
Kişisel yıl 5, değişim yılı. Hasat çoktan olgunlaşıyor. Kararlı ve sağlam bir adım atmanın, eski fikirlerden kurtulmanın, yeni bir şekilde yaşamaya başlamanın zamanı geldi. Yeni bir şeyler öğrenin, yaşam alanınızı değiştirin, dairenizi yenileyin, yeni mobilyalar, araba satın alın. İmajınızı değiştirin. Yenileri de dahil olmak üzere insanların sizi kuşatmasına izin verin. Yıl olağan durumlara, yani düzenliliğe tahammül etmez. Aktif olun ama huzursuz değil. Harika bir ruh haliyle birlikte yaptığınız tüm değişiklikler hayatınıza olumlu değişiklikler getirecektir. Kendinizi mavi renk ile çevreleyin. Turkuaz ve akvamarin ise bu yıl için çok uygun olacaktır. Kişisel yıl 6, sorumluluk yılı. Bu yılı ailenize, akrabalarınıza ve arkadaşlarınıza adamalısınız. Onlara karşı tüm sorumluluklarınızı hazır olma, sevinç ve istekle kabul edin ve yerine getirin. Sizin için değerli olan herkese ve etrafınızdaki her şeye iyi bakın. Başkaları için yaptığınız her şey size fayda sağlayacaktır. Başladığınız her şeyi bitirin, hayatınıza uyum ve ritim getirin. Nerede yardımcı olabilirseniz herkese ve her yerde yardım edin. Ama kendinizi de unutmayın. Çoğunlukla evde olun, ona dikkat edin ve onunla ilgilenin. Klasik müzik ihtiyacınız olan uyumu, ahengi ve ritmi hayatınıza getirir. Hayatınızda birçok lacivertler olsun. İnci ve safir ihtiyacınız olan enerjiyi hayatınıza katar. Kişisel yıl 7, inanç yılı. Bu ruhsal yenilenme ve büyüme yılıdır. Çalışmanıza, onun olumlu sonucuna inanın. Sık sık yalnızlığı arayın, düşünün, hayatınızı, eylemlerinizi ve düşüncelerinizi analiz edin. Olayları hızlandırmaya çalışmayın, İç huzurunuzu, ruhsal sakinliğinizi ve güveninizi koruyun. Sizin olan her şey size kendiliğinden gelecektir. Mümkünse iş etkinliğinizi kolaylaştırın, seyahat edin, özellikle kutsal yerlere seyahat edebilirsiniz. Bu manevi, dini bir yıl. Ruhunuzun kanatlarını açmasına izin verin. Onun işaretlerini dinleyin, hayatınızda onları takip edin. Kendi etrafınızı menekşe ve mor renkle çevreleyin. Ametist ise sizi sakinleştirir ve ruhsal yükselmenize yardımcı olur. Kişisel yıl 8, başarı yılı. Tüm geçmiş yılları doğru geçirdiyseniz o zaman bu yıl bol hasat yılı olacaktır.
Kendinize ve işinize olan güveninizi koruyun, girişimci olun, cesaretle ilerleyin. Çok şey başarabilir, çok para kazanabilir, beklenmedik para veya maddi zenginliklere sahip olabilirsiniz. Bu bir başarı yılıdır. İş gezileri, iş ilişkileri ve anlaşmalar için iyi bir yıldır. Kaderin armağanlarını kabul edin, başarıların sevincini yaşayın ve dünyevi ve ilahi yardımcılarınıza minnettar olmayı unutmayın. Kendinizi açık kahverengiler, kahverengiler ve pembelerle kuşatın. Pırlanta takıları düşünebilirsiniz. Ancak bu taşı kendiniz almamanız gerektiğini unutmayın. Pırlanta taşı yalnızca miras alındığında veya hediye edildiğinde fayda sağlar. Kişisel yıl 9, tamamlama yılı. Sonbahar bahçe işleri gibi mahsulünüzü hasat etmeniz gerekiyor. Çoktan gereksiz olan tüm fazlalıkları toplamanız ve kaldırmanız ve bir sonraki yaşam döngünüz için zemin hazırlamanız gerekir. Hayatınızdaki tüm yararsız şeylerden kurtulun. İnsanlar, fikirler, eşyalardan. Artık ihtiyacınız olmayan bir şeye tutunmayın. Teşekkür edin ve bırakın. Yenilerine yer açın. Bu yıl hiçbir yeni şeye başlamayın. O istikballi olmayacak ve beklenen sonuçları getirmeyecek. Bir aşk ilişkisi kurmamak, bir aile kurmamak gerekir. Uzun yolculuklara çıkmak, kendi hayatınıza dışarıdan bakmak iyi olacaktır. Kendinizi tüm dünyada yaşayan herkesle bağlantılı, bütünün bir parçası olduğunuzu anlayın. Yeni bir döngüye hazırlanın. Hayatınızdaki pastel renkler size daha iyi yardımcı olacaktır. Yani kuru, soluk sonbahar renkleri. Kişisel yıl 11, 2, sezgi yılı. Günlük koşuşturmacadan yükseğe çıkın. Ruhsal yükselişinizi derinleştirin ve etkinleştirin. Manevi yasaları öğrenin, pratikte uygulayın. Bu yıl daha sonraki döngülerde gerçekleştirilebilecek birçok yeni istikballi fikirleri getirmesine rağmen yeni işler ve girişimler için değildir. Bu yılı manevi hayata adayın. Onur, ün ve prestij bu yıl sizi bulacak. Bu zaman içsel büyüme dönemidir ve beden, zihin ve ruh arasındaki içsel güç ve uyumu sağlama dönemidir. Evrensel sevgiyi anlama yılı. Zihninizin iç sesini dinleyin. Sessizlik ve yalnızlık bunun için yararlıdır. Bu döneme uygun renkler siyah, beyaz, inci grisi. Gümüş arınmaya ve saflığı ve uyumu korumaya yardımcı olur.
Kişisel yıl 22-4, Büyüklük yılı. Bu yıl yüzümüzü topluma, insanlara dönmeli. Onlara ilgi göstermeli ve herkesin iyiliği için yaşamalı ve çalışmalıyız. Sadece kendiniz için yaşamak teşvik edilmez. Aksine yaşamak daha iyi olacaktır. Toplumun refahı için yaptığınız çalışmalarınız size ün, şan ve prestij getirecektir. Kamu yararına olacak tüm projeleriniz başarılı olacaktır. Böyle bir yıl nadir oluyor. Fırsatlarını kaçırmamalısınız. Yılın uygun renkleri mercan rengi, tuğla rengi, sarı kahverengi olacaktır. Süs olarak mercanlar uygundur. Evet, siz burada çok önemli bilgilerle tanıştınız. Bunları anlayın. Bunlar neşe, sağlık, aşk ve başarı dolu mutlu bir yaşam kurmak için çok önemli ve etkili ipuçlarıdır. Bu bilgilerde önemli kader işaretleri vardır. Bilgilere anlayışla yaklaşın. Eğer siz buna rağmen yine de kendi yolunuzda yürürseniz birçok sınavlar, hayat dersleri alabilir, tökezleyebilir, yorulabilir ve en önemlisi fırsatları kaçırabilir ve hayattaki başarılarınızın yanından sessizce geçip gidebilirsiniz. Pratik numeroloji sizin hayattaki arkadaşınız olsun. Bilinçli yaşamaya başlıyoruz. Sevgili arkadaşlarım, kendi kişisel yılınızı hesaplayın. Kişisel yılınızı nasıl hesaplayacağınızı bilmiyorsanız yorumlarda sorabilirsiniz. Umarım hesaplamayı anlayanlar mutlaka cevap verecektir. Şu anda hayatınızın hangi döngüsünde olduğunuzu ve bu durumları önceki yıllarda gerçekten gözlemleyip gözlemlemediğinizi yazın. Gerçekten şok olacaksınız. Sevgili arkadaşlar, böyle ilginç bilgilerin devamını gelmesi için kanalıma abone olun, beğenin ve zile basarsanız tüm videolarımdan anında haberdar olacaksınız. Ailenize huzur, sağlık ve bereket diliyorum. Görüşmek üzere.